25 Kasım 2023 Cumartesi. An itibariyle Demirci'de çok yağmur yağıyor.
Maşallah be, yine yağmur oluyor ya.
Evet evet.
Gözlerim de fark etmiyor da.
Şemsiyen var mı?
Yok.
Ne yapacaksın?
He?
Nereye gidiyorsun sen?
Ben vallahi işe gittim, şöyle gideceğim diyor.
He. Tamam.
Allah'ın etmesin sana.
Evet, 25 Kasım 2023 Cumartesi saat 12:30 civarı. Şu anda Demirci şiddetli yağmur yağıyor. Bu ne ya? 15 yazmışsınız ya muşmula ya. Kabak yazmışsınız ya.
Ama bu muşmadır o.
<laughs> Kestane kaç lira? 100 lira. 185 lira. Sarıçayır yayla. Asya teyze bu sizin mi? Ha, kuru fasulye 100 lira. Üşüyor mu? Üşüyor mu?
Hiç üşümüyor. Paralar gel gel ısınmıyor.
Paralar geliyor mu?
Gel ısınmıyor.
Köyde alıcı var mı? Kestane alıcısı.
Oo, 10 kişi geliyor günlük.
Kaç? 10 kişi.
10 tane.
Kaç lira alıyorlar?
180, 180, 170 o arada.
180.
Yani
Naci Bey.
Merhaba hocam.
Benim kestaneyi unutmuyorsun değil mi?
Sıkıntı yok hocam.
Tamam.
Beğendiğini götürebilirsin.
Ne zaman?
İstediğin zaman.
Tamam. Maşallah ne yağmur yağıyor ya.
Maşallah bugün bereket yağıyor hocam.
Maşallah ne yağmur yağıyor ya.
Mevlüt abi yine kaytarıyor mu?
Kahvelere gitmişti.
Ha, giyiyor valla. Nur abi sen balları ne yaptın? Sattın mı?
Evet, kaçtı vallahi orada.
He. Hünnabın var. Elma var, nar var, ayva var.